Merhaba değerli dostlarım, arkadaşlarım, Tipo, Tempra, Coupe iki bin kullanıcıları. Ee, bugün bu videoyu size paylaşmamdaki sebep, biliyorsunuz Tipo iki bin ve Tempra Coupe'lerin yağ soğutucuları artık malum e, eskidi, yaşlandı, güncellenmesine gerek var ama maalesef sıfırını bulamıyoruz. Bulamadığımız için de mecburen ister istemez çıkmaya yöneliyoruz ama çıkmada ne kadar sağlıklı oluyor bilemiyoruz tabii. Ee, sizinle ilgili, bununla ilgili bugün size video çekmemdeki amaç, bugün arkadaşım, değerli dostum, kardeşim, Okan kardeşim Tempra topluyor iki bin ve yağ soğutucusunda problem olduğu için e, bunu benden istedi ama e, ben de bulamadığım için kendi bir araştırmaya girmiş sanayi içerisinde. Sağ olsun, çok teşekkür ediyorum ona da buradan o bilgiyi bana verdiği için. E, iki bin iki, iki bin sekiz, iki bin H D I Peugeot Partner. Bakın tekrarlıyorum değerli dostlarım. iki bin iki, iki bin sekiz H D I iki bin motor Peugeot Partner'ın yağ soğutucusu birebir aynısı. Herhangi bir diş, herhangi bir vesaire bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Al tak şeklinde. Zaten onunla ilgili size ikinci videoyu da paylaşacağım bu videomla beraber. Ee, onu da dikkatli izleyebilirsiniz. Yani e, yaklaşık iki yüz elli lira civarında, isterseniz orijinalini alabilirsiniz beş yüz altı yüz lira civarında. Ama sonuçta yağ soğutucusu çok bir şey fark etmez. Biliyorsunuz e, biz çıkmasına iki yüz elli üç yüz lira, iki yüz lira vesairelere para verirken şimdi artık size fırsat. Sıfırı iki yüz elli lira. iki yüz elli lira civarı alıp aracınızı güncelleyebilirsiniz. Daha sağlıklı yağınızı soğutabilirsiniz. O yüzden bu videoyu paylaşmamdaki sebep bu. Ee, hepimize, hepinize hayırlı olsun. Güle güle, Allah kazasız belasız araçlarınıza binmeye nasip etsin. Serici Valvole Kandıralı.